Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hepsini ez ve geç.
Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün size ormanda Alucard oynayacağım.
Minyonlar doldu.
Rakipler şu şekilde. Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız mutlu olurum. Hemen şöyle kırmızıdan başladım ki A D C'ye erkenden dönebileyim dört olup diye planladım. iki levelde de gank atabilir Alucard ama dört leveli çok daha güçlü. Erkenden dört level olması daha mantıklı Alucard'ın.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Düşersin diye tahmin ediyorum. Sonrasında kaleye benle başladı. Yani çok açıkçası o tankların benle dolaşmasını sevmiyorum ama
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
kanka elleme de. İyi, bende kaldı.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Güzel. Güzel başladık. Güzel. Güzel kanka, tamam, çok zorladın. Çok zorladın. Çok zorladın be. Oraya giremeyiz. Angela var adamların elinde. Güzel oynadı aslında ama Angela var adamların elinde. Yani girecek yer var, girmeyecek yer var. Ee, Xia'da İlham var. Gördüm onu. İlhamlı olması gayet güzel. İkili kim aldı rakipte? Angela'dır umarım, yok. Halley almış.
Asi olarak doğdum.
Yoldayım. Takım arkadaşın katledildi.
Ah be. Yine gitti, tankta kaldı bu sefer. Tamam, canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun. Hmm, midi yiyorlar. Umarım ölmez. Umarım ölmez orada.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Şunu saldım.
Geri çekil. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Ya skill dön. Dön artık. Dön artık.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Halley ultisini attı mı ya?
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Kalabalıklar. Kalabalıklar girerdim ama çok kalabalıklar. Şunu şuradan çaktırmadan çalabilir miyim? Bu buraya hasar veriyor. Oo, çok kalabalıklar yine. Çıkacağız. Çık çık kanka, çık.
Geri çekil.
Çık. Zorlamanın manası yok. İyi başladık. Zorlamanın manası yok. Şuraya yardıma gidelim ya yakınken.
Düşman katledildi.
Tamam. Asist bile kalmadı. Canımız sağ olsun. Bir Halley'in görüşünü evet alsanız iyi olur ya.
Oo kötü.
Katledildin.
Ya Kadita'nın ultisi çaldırma onu, çaldırdım.
Kaplumbağayı katletti.
Kadita'nın ultisinde kaldım ya.
İkide iki at.
Öyle bir zamanlamada girdim ki tam atladım, Kadita ultiye bastı.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Bazen de şans olacak ya, şans olacak.
Ulti kullanıma hazır.
Bazen şans da olacak. Oradan çıkın.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Kaleye de o sıra ulti yok muydu acaba ya?
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Bu ormanı da almışlar. E umarım şeyi almamışlardır maviye. Tamam. Maviyi almadılarsa sıkıntı yok.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Hmm, öldü mü? Öldü galiba. Ultiyi yedisi. Ha, ölmemiş. Güzel.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Oradan çıksan iyi olur aslında ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Sonun geldi.
Düşman katledildi.
Yemeğinin tadını çıkar.
Bir düşmanı
Güzel, güzel. Bravo.
ikide iki.
Bravo, bravo, bravo. Moskov'un zamanlaması çok iyi. Şuraya hızlıca itelim Moskov'la birlikte. Kuleden bir şeyler alalım. Saldır kanka. Saldır, saldır, saldır. Bu kuleyi yararız iyice. Tamam, sana bıraktım gerisini.
Takımın bir kule yıktı.
Kaleye bu tarafa dönsen aslında çok güzel olur ya.
Karanlık, sonun geldi.
Çalamadık.
Her şey sona erecek.
Kaleye biraz yanlış yapıyor ya.
Dikkat edin.
Bir asi olarak doğdum.
Düşman, hadi kaplumbağayı alalım.
Kaleye bu tarafa gelsen mi? Kaleye.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Abi niye X P koridorunda oynuyor bu çocuk, ben anlamadım ki. Niye X P koridorunda oynuyorsun?
Düşman katledildi.
Bakın ben geride kaldım. Oraya biraz geç geleceğim. Patla artık.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Tamam.
Alucard'ın da bu özelliğini seviyorum işte. Yani deli gibi kovalıyor. Hele öne geçtikten sonra çok çok daha iyi. Çok çok daha iyi. Moskov'umuz da güzel oynuyor. Beğendim Moskov'u. Kaç kaç durumu dört sıfır.
Her şey sona
Kaplumbağaya gireceğim de Kalea'nın birazcık yardım etmesi lazım. Ee, ikinciyi bir bitirelim. İkinciyi bitirdikten sonra şey yapacağım.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Kanka. Devam devam.
Son yemeğinin tadını çıkar.
Evet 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 evet. Aldın onu da. Güzel güzel. Moskov'a bıraktım. Moskova gayet güzel oynuyor zaten. Eline koluna sağlık. Mavisi de çıkıyor ya. Kanka bırak da alayım.
Bu toprakları kanlarınızla yıkayın.
Ma kırmızısı da var. Saldır saldır. Moskova ölmezsin umarım orada ya. Yani çok iyi gidiyorsun da gerek de yoktu.
Karanlık! Sonun geldi.
Takımın bir kule yıktı.
Ne bit ne ne kadar can bastı Angela öyle. O da Angela da bastı bu arada. Çok can bastı. Gereksiz can bastı. Ben hasardan devam.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Birazcık def alacaktım ama hasardan devam.
Düşman katledildi.
Şöyle orman bırakmamaya çalışıyorum ona hem kasılayım diye. Elimden geldiğince.
Bir asi olarak doğdum.
Kırmızıyı alıyor, alsın. Ben buranın kırmızısını aldığım için o benim kırmızıyı alabilir. Maviyi almasın yeter. Mavi önemli. Moskova güzel oynuyor, o yüzden
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
geliyorum. Beni bekleyin.
Bekle.
Beni bekleyin.
Bir asi olarak doğdum.
Anlaşıldı.
Onu orada avlarlar. Angela ulti attı mı? Attı sanırım.
Düşman katledildi.
Yemeğinin tadını çıkar.
Güzel. Güzel. Ki şeyde kaldı. Argus'ta kalsın. Biri bende kaldı. Biri Argus'ta kaldı. Sıkıntı yok. Lord çıkıyor. Hemen Lord'u alacağım. Bekletmeyeceğim.
Takımın bir kule yıktı.
Şöyle birazcık burada mecbur bekleyeceğiz. Şu hatta midi itip gelebilirim.
Çık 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 çık. Kule altından çık. Kırmızısı da çıktı aslında ya. Şöyle bir şey yapacağım hızlısından. Kırmızısı, mavisi.
Her şey sona erecek.
Onu iyice bir bir düşürelim.
Takım arkadaşın katledildi.
Aslında Moskova'da bırakabilirdim ama. Tamam.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Eudora onu alır mı? Ee, aldı, süper.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Minyon toplaya toplaya gidiyorum. Mavisini alıyorum. Argus benim bu şeye ne kadar meraklılarmış ya. Hmm.
Bir asi olarak doğdum. Karanlık, sonun geldi.
Abartmasam mı? Bu kadar ben öndeyim. Alucard'ım bir de. Alucard'ı da hafife, hafife almamak lazım. Şöyle az. Hop tamam. Çarp beklettim. Ne olur ne olmaz Halle'yi görmüyorum çünkü. Hemen mavimizi alalım.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Altında iyiyiz. Altında iyiyiz. Skorumuz da iyi. Birazdan atladığımı keserim. Umutsuzluk da bitecek. Gerçi umutsuzluk yok ya. Nereye bitiyor? Daha çok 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 var.
Takım arkadaşın katledildi.
Hmm.
Arkadaşın katledildi.
Moskova iyi oynuyor da birazcık gaza gelmelere başladı. Öne geçti diye. Lord aldık aslında. Gerek yoktu oraya girmesine ama girdi. Diyecek bir şey yok. İkinci skillimi atılmak için erkenden kullanıyorum ki. Şu patlamaya evet. Bunu almam lazım senden.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Kusura bakma. Argus sen yani girebilirsen sen gireceksin oraya.
Sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
X'ye vuruyor ya. X'ye çok geride ama vuruyor. Moskov niye girdin oraya?
Katledildi.
Moskov yine geldi, girdi. Öldü.
Bir kule yıktı.
Çok iyi dediğimiz, maşallah dediğimiz on gün yaşamıyor.
Sonun geldi.
Abi oraya nasıl gireceğiz? Gözünüzü seveyim ya. Az bir sakin ya. Satmaya başladı takım. Tek başına nereye giriyorsun dört kişi arasına?
Geri çekil. Anlaşıldı.
Keserim bunu ha.
Karanlık, sonun geldi. Son yemeğinin tadını.
İkide iki. Üçte üç.
Ver manyağı. Manyağı ver, öleyim. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ölebiliriz. Ölebiliriz. Manyağımızı attık. O yüzden sıkıntı yok. Aslında almasan daha sağlıklı ya. Almasan daha mutlu olurum. Almasan mutlu olurum onu. Alma. Alacak, inat etti. Bak.
Geri çekil.
<laughs> Alacak. Yapacak bir şey yok. Alsın bakalım. Hayırlısı olsun. Zırh delmeye ihtiyacım var mı? Midas mı alayım? Ben Midas alacağım. Hatta Atlantis alacağım. Can yenilemelerini biraz kırayım. Zırh delmeyi almama gerek yok çünkü ee, Phoveus var bir tek.
Bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
O da e, gök gürültüsü almış sadece. Yani bir sıkıntı yok o konuda. Yani zırh delmeye ihtiyacım yok. Fazlasıyla yeter e, bu hasarım benim. Onun mavisini alacağız. Başka çare yok. Bana başka çare bırakmadılar.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Kaleye baksanıza, gidiyor. Yavrum kaleye gidiyor.
Takımın bir kule yıktı.
Her şey sona erecek.
Bana gel.
Karanlık sonun geldi.
Takım arkadaşın katledildi.
Phoveus mu burası mı? Phoveus mu burası mı? Abi ne yapıyorsun? Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Bir şey demedim. Büyüksün. Büyüksün abi.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Hmm. Kaçar. Onu bari al.
Her şey sona erecek.
Lord'a gireceğim de şeyi bekliyorum. Takımı bekliyorum. Yani bunu yapacaklarını biliyorum. Deminden beri kovalıyorlar beni.
Bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Beni avlamaya çalışıyorlar. Moskova onu vurursa sıkıntı girer çünkü. Gördüğünüz gibi adam şeye girdi.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Kule altına girdi.
Sonun geldi.
Ah Kadita, ah iki oldu bu ya. İki oldu, tam ultisinin içerisine attı, uçuyorum zıplıyorum ya. Mos ne yapıyor? Mos'un öldüğü yere bakar mısınız? Ulti tutturdu, direkt bastı skill'e. Moskova kafası gitti, gerçekten gitti. Bak oyun uzarsa alırlar bu arkadaşlar ha maça.
Oh güzel. Kadita da oynamaya başladı. Lord'u da verelim. Şurayı it, şurayı, şurayı, kuleyi verme. Kırmızıyı almak yerine şurayı iteceksin.
Bir asi olarak doğdum.
Sağ solu iteceksin ki ona göre hareket edelim. İyi ki Lord'a girmediler. Lord'a girselerdi ben giremezdim onlarla birlikte.
Lord'u indirelim.
Abicim itsene burayı. Burayı itsene sen.
Bir asi olarak doğdum.
Moskov ne yapıyor? Moskov'un harbiden kafa gitti ya. Moskov'un kafa gitti iyice.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim. Karanlık, sonun geldi.
Video.
Son yemeğinin tadını çıkar.
Bir kişi gelse girerim de arkamdan.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Bir kişi daha gelse girerdim de. Abi gitti kime attı ultiyi ya. Gitti kime attı ultiyi. Ultim geliyor. Oynayacağım. Hadi hadi. Onu sana bıraktım. Ben bunu oynayacağım. Onu da aldık. Moskova bitirdi zaten. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapıp abone olursanız mutlu olurum. Çok saçma maç. Yani Moskova <laughs> mükemmel başlayan sekiz bir oynayan Moskova sattı maç bir ara. Ben de ben de dağıldım açıkçası. Bir yerden sonra ben de dağıldım. Manyak attık ama zar zor. Bir yerden sonra ben de dağıldım. Çünkü ne yaptıklarını anlamadım. Epic Ligi çok saçma oynadılar. Rakip orman kötü değildi aslında. Halleydi. Evet, bilemedim. Oran orantı olarak baktığınızda onlarda üç altın var. Ixia'ları çok berbattı. Oradan kaybettiler. Neyse başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın. Hoşça kalın.